Ayrıca ben her zaman ne derim? Her yol mübah, her yöntem mübah. Sana kaç defa söyledim. Bu düzen bozulmayacak. Artık burada kan akmayacak diye.
Ben de sana dedim. Babamın mirasını çiğnetmem dedim.
Babamın mirasına bak.
Çok şükür.
Öyle demeyeceğim. Tövbe diyeceğim.
Niye? Çok şükür.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Güzellikten anlamıyorsunuz.